Merhaba Tevegamers takipçileri, interaktif gerilim filmimiz Made'in ikinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bakalım bu bölümde bizleri neler bekliyor? En son Yuri denen Insta girl'ümüzü kilitli olduğumuz odadan çıkarmıştık. Bakalım bu bölümde neler olacak? Acaba ne konuşacaklar?
여보세요?
Merhaba.
여보세요? 여보세요?
Sen Yuri kim misin? Doğru mu?
네. 네, 제가 김치...
Evet evet benim.
누구야? 아, 누가 장난치는 거야?
Sen de kimsin? Benimle neden oynuyorsun? Benimle kim oynuyor? Söyleyecek bir şeyin varsa çık da söyle. E bu bugünkü fotoğraf çekildiğimiz yer değil mi ya? Şey değil mi ya? Konuşmalar değil mi? Allah Allah.
얘는 연락 한 통도 없냐?
Bu da aramıyor diye.
참 빨리 논다.
이나연!
Tam zamanı. Nayeon Lee.
지혜네.
Ciye.
뭐야? 누구 기다리는 사람 있었어?
Çiye. <laughs> Kim, başkasını mı bekliyordun?
아니, 없어. 아, 잘 만났다. 우리 뭐 같이 점심 먹을까?
미안. 나 점심 약속 있어서 가던 중이었거든.
Ya bu çok komik.
아, 그래?
Üzgünüm, aslında öğlen yemeği randevusuna gidiyordum. Evet.
이거 누가 전해달래.
응? 누가?
Kim?
널 이 앞 카페에서 만났다던데?
Birinden not gelmiş arkadaşlar. Kimden geldi diye sordu kız. Diyor ki seninle kafede tanıştığını söyledi dedi.
운명적으로?
에? 나 누구 만난 적 없는데?
E, kimseyle tanışmadım ki orada.
음, 이러면 알 거라던데?
Sana el sallamış diyor.
아, 설마.
근데 주리 못 봤어?
Hayır, olamaz.
주리?
팀플 수업에서 만나기로 했는데 연락이 안 되네.
근데 주리를 왜 나한테서 찾아?
Yuri'yi soruyor. Takım çalışmaları varmış, gördün mü diyor.
니네 단짝 아니야? 주리 인스타에 맨날 너랑 같이 있던데?
야, 우리 맨날 같이 다니는 거 아니거든? 그러니까 나한테서 걔 찾지 마.
Bu da Yuri'ye yükseliyor. Yuri'yi gördün mü dedi.
왜 저래?
Görmedim dedi. Beraber bir takım çalışmamız vardı. Neyi var bu kızın dedi en son. Bura belli ki terk edilmiş bir yer. Dışarıya mı çıktık biz? Abi orada bir adam daha var. Konusunda yazan herhalde Sung Hun. Sung Hun. Oyunun konusu, interaktif filmin konusunda böyle yazıyordu. Yani bir adamla beraber serbest bırak beni deyip ana avrat sövdü. Sen de kimsin? Bunu bana niçin yapıyorsun? Baba görmüyor mu kız korkuyor ya. Hey bekle, gitme. Çıkar beni. Tabii ki abi.
Bakın seçimi bana bırakmış.
저기,
Baba yardımlaşmak lazım.
제가 어떻게 하면 되는 거죠?
Ne yapmam gerekiyor? Kelepçeyi.
손목 쪽에 자물쇠가 있어요.
Bileğimde kilit var.
손목...
Kilit mi? He, kolunda dövmesi olduğunu görmüş. Onu fark etmiş. Peki.
왜 그래요? 뭐가 있어요?
Ne oldu?
아니요. 아니에요.
Bir şey olmadı.
근데
Bunu nasıl açacağız?
어떻게 풀죠?
제가 한번 볼게요.
Bir bakayım. Yine onda da harfler mi var? Sayı mı onlar?
비밀번호를 알아야 되는데
Kombinasyonun ne olduğunu bulmalıyız.
한번 찾아볼게요.
Bir bakalım, bir bakınayım diyor. Evet. Çok belirgin abi şu. Flashlight mı? Peki. Abi ne kadar kötü bir flashlight. A, beş. Yerlerde yazıyor mu acaba? Dur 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 bir dakika. Şöyle bir arayalım bakalım. Ama şu ne? Şimdi bir tane beş gördük. Peki. Şu yerlere bir bakacağım.
Anda herhalde ya. üç beş üç. Bir dakika şimdi ben bunları bir not alayım. beş üç. Abi bu ne? Bu sıfır mı ki? Sıfır herhalde ya bu. Sıfır. Bir tane şurada da vardı. Bu, bu da sıfır. Ama şurada da bir beş vardı. Sıfır, beş, üç. Öteki sıfır neredeydi? Şuradaydı. Yani tamam dört tane sayı var. dört tane sayıyı buldum ama neye göre bunları gireceğim? sıfır, beş, üç, sıfır. Olmadı. Peki böyle yapsak olmadı. Allah Allah. Yani bu çok mantıksız. Çok mantıksız. Bir dakika. Abi ilk gördüğüm sayı sıfır. Birincisi kesinlikle sıfır olacak. Ben birincinin kesinlikle sıfır olacağını düşünüyorum. Ya da kapı tarafından mı yola çıksak? Ha? Hadi bir de öyle düşünelim. üç. Şurada üç vardı. üç, beş, sıfır, sıfır. Deneyelim. üç, beş. Vallahi doğruymuş.
Tesadüfen çözdüm. Kapıya yakın olanı başa verdim.
고마워요. 진짜 이대로 죽는 줄 알았거든요.
Çok teşekkür ederim. Burada öleceğimi zannediyordum.
근데 비밀번호가 숨겨져 있는 건 어떻게 알았어요?
Ama kombinasyonun gizli olduğunu nasıl bildin?
아, 저도 제가 갇혔던 방에서 힌트를 찾아서 풀었거든요. 근데
Ben de bir yerde hapsedilmiştim ve oradaki ipuçlarını aradım.
여긴 언제부터 있었던 거예요?
Yani o burada da oradan yola çıktım.
모르겠어요.
그럼 누가 우리를 여기 가뒀는지는 알아요?
Bizi buraya kim kilitledi?
아니요. 저, 그래서 갑자기 머리를 맞고 기절한 것 같은데
Bizi kimin kilitlediğini bilmiyorum. Yolda yürüyordum. Kafama sert bir şeyle vuruldu ve uyandığımda buradaydım.
눈 떠보니까 여기였어요. 그쪽은요?
Sana ne oldu?
저도 집에 들어가려다가 누가 절 잡고
Eve gidiyordum. Ben de eve gidiyordum.
그 뒤론 기억이 안 나요.
Sonrasını hatırlamıyorum.
누군지 얼굴은 봤어요?
아, 아니요.
Yüzünü gördün mü?
그쪽은요?
Hayır. No.
그쪽은 누군지 봤어요?
Sen? Yani e, hayır görmedim.
아니요.
Sen gördün mü?
저도 뒤에서 당해서.
O da görmemiş.
아, 그럼 혹시 휴대폰 있어요?
Telefonun var mı?
휴대폰이요?
네.
Telefon? Bak bakayım telefonun var mı? Abi üstümüzde bırakır mı telefonu ya?
아니요.
Hayır.
아, 역시.
Süper.
하, 우리 납치한 놈이 가져갔겠죠. 자, 일단 여기서 나가요.
Hadi bakalım çıkacak bir yerler bulalım. Tamam. En azından artık iki kişiyiz. Baba tanışsaydın adamla, adamın adı ne? Ne diye hitap edeceğiz? Gerçi bu durumda insan tanışır mı onu da bilmiyorum.
아, 씨. 아, 여기요.
Şimdi arkadaki kapı dan diye kapanırsa hiç şaşırmam.
저쪽으로.
O tarafa. Arkadaşlar yakın arkadaşımız e, flashlight'la alakalı hani buldu mu dedi. Çok ilginç bir şekilde. İşin içinde o da mı var? Abi o ne sesi?
지금 이 소리 뭐예요?
Sesi duydun mu?
아,
Bu ses.
괜찮아요?
İyi misin?
네.
Evet, teşekkürler.
고마워요.
왜 그런 거예요?
아,
Neler oluyor?
아무것도 아니에요.
Hiçbir şey. Geçmişiyle alakalı bir şey var bunun.
미친 새끼 우리 다 지켜보고 있는 것 같은데.
Bu pislik şu anda muhtemelen bizi izliyor. Evet, kamera da orada.
아, 찾았어요.
Buldum onu.
이 미친 새끼야. 그만하라고!
Durdur bu işi seni lanet olasıca. Baba eleman yerinden kalktı. Bu hiç iyi olmadı. Bu hiç iyi olmadı.
어?
Hadi canım.
아니요. 일단 저쪽으로 가요.
Kızı da bayağı sahiplendi abimiz. <laughs> Hadi bakalım.
Hadi canım, çıkmaz sokak. Heh. Abi zifiri karanlık ya. Aha. Kızı da yanından <laughs> ayırmıyor abimiz.
여기서 기다려요. 제가 보고 올게요.
Burada bekle, içeri gidip bir bakacağım.
가지 마세요. 누가 있을지 모르잖아요.
혹시 나갈 수 있는 단서가 있을지도 모르잖아요.
Gitme. Buradan çıkmamız için bir ipucu belki olabilir. Dedi. Abimiz gidiyor. Ve burada yayınımızı bitirelim dostlarım. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Made isimli interaktif gerilim filmi, oyunu mu diyeyim artık, tam olarak türü ne diye geçiyor onu da bilemiyorum. Eğlenceli gidiyor, keyifli gidiyor. Umarım sizler de izlerken keyif alıyorsunuzdur. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.